Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Şimdi tabii ki kış aylarına giriyoruz. Daha önce de konuştuk ama <clears throat> yine kış aylarında çok karşılaştığımız nezle, grip, kış gribi, her türlü grip, influenza hastalıklarından nasıl korunmamız gerekiyor? Kendimizi, çocuklarımızı, sevdiklerimizi nasıl korumamız gerekiyor? Onun için daha ince ve detaylı olarak açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz besinler burada çok önemli. Besinleri her zaman bahsettik. Fakat şimdi besinler makro besinler ve mikro besinler diye e, e, isimlendiriliyor. E, makro besinleri biliyoruz. İşte tereyağıydı, zeytinyağıydı, yoğurttu vesaire, sirkeydi. Mikro besinlerden bahsedeceğiz. Mikro besinler neler? Mikro besinler vitaminler ve mineraller. Ve vitaminlerden her zaman bahsediyoruz. Vitaminlerin de en önemlisi iki tanesi çok önemli. Kış ayları içinde ve de hayat boyu çok önemli. D vitamini ve C vitamininden bahsetmek istiyorum. Ve vitaminlerinden de bahsedeceğiz. D vitamini hakikaten çok önemli bir vitamin. Gün ışığı vitamini. Yani e, eskiden e, bilgilerimize göre yok kemik yapımında e, gerekli. Tabii ki kemik kalsiyum yapımında gerekli. Fakat son zamanda o kadar çok araştırma yapıldı ki özellikle Covid enfeksiyonundan sonra veya e, görülen enfeksiyonlarda D vitamininin önemine çok büyük çalışmalar yapıldı. Yüzlerce çalışma var son zamanda iki bin on dokuzdan sonra. Bunlar neyi gösterdi? D vitamini bir kere çok önemli bir antioksidan. Ve D vitamini bütün enfeksiyonlara, her türlü enfeksiyonu, her türlü toksinlere, her türlü zehirlere karşı vücudu korumakla mükellef efendim. Şimdi e, beyaz kan hücrelerini biliyorsunuz, lökositler diyoruz. Bunlar nedir? Bunlar bizim vücudumuza giren yabancı düşmanlara karşı, toksinlere karşı, zehirlere karşı vücudumuzu koruyan askerlerdir efendim. İşte lökositlerin üzerinde D vitamini reseptörü olduğu gösterildi. O kadar önemli ki D vitamini eksik olan kişilerde, lökositlerde de D vitamini eksik olduğu için istediğiniz kadar kollara sıvı vuralım, hiçbir işe yaramıyor. Bu gösterildi ve çok önemli bir bulgu olarak hakikaten yayınlandı. Yayınlara bakabilirsiniz. Kaliforniya Üniversitesi'nden yapılan çok önemli bir çalışmada hakikaten D vitamini yüksek olan kişilerde yapılan çalışmada hiçbir enfeksiyonun kanser dahil görülmediğini, enfeksiyon olsa dahi hafif geçtiğini bildirmektedirler artık efendim. Bunlar hakik çok çok önemli bulgulardır. Neden? Çünkü D vitamini vücutta meydana gelen, yani lökositlerin mikroplara karşı, virüslere karşı savaşında vücutta lökositlerden sitokinler yayılır. Biliyorsunuz bu Covid on dokuz sırasında sitokin fırtınası, sitokin fırtınası diye çok konuşuldu. Bu sitokinleri yayın, yayınlanan ve bu sitokinler hastalık sebebi. Ve bu sitokinler sepsis sebebi ve bu sitokinler bütün hastalıkların sebebi. İşte D vitamini bu sitokinlerin artmasını önlüyor efendim. O kadar önemli ki hem akut enfeksiyonlarda hem kronik enfeksiyonlarda D vitamini sitokinlerin artmasını önlüyor. Nasıl önlüyor biliyor musunuz? İnterferon denilen e, maddeyi vücutta ki savaşa, savaşmak için düşmanlarla olan maddeyi çoğalmasını sağlıyor efendim. O halde D vitamini bütün hastalıkları önleyen bir vitamin. Çocuklarımıza, gençlerimize, hamile hanımlarımıza, yaşlılarımıza mutlaka D vitamini çok yüksek olması lazım. Ve yapılan bütün çalışmalar gösterdi ki, çok önemli çalışmalar son zamanda, D vitamini yüksekliğinin hiçbir yan etkisi ve zararı yoktur. Şimdi bazı bilgi yetersizliği olan hekim arkadaşlarımız D vitamini böbrekleri bozuyor diye hastalara söylüyormuş. Hastalarımdan ben bunu duyuyorum. Şimdi şunu anlatayım ben. D vitaminin vücuda girdiği zaman ne olduğunu bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz D vitamini cildimizde ultraviyole B ışını D, e, cildimize temas ettiği zaman D vitamini yap, salgılanıyor. Vücutta yapılıyor. Cildimize yapılan bu D vitamini önce karaciğere gidiyor. Karaciğerde biraz işlem görüyor. Ondan sonra böbreklere gidiyor. Böbreklerde aktive oluyor. Yani D vitamini böbreklerde yapılıyor. Kullanılabilir, vücudun ihtiyacı olan D vitamini böbrekler yapıyor. Onun için böbreklere zarar veriyor diye şehir efsanelerine lütfen inanmayın. Lütfen korkmayın. Bu gösterildi. Yüksek doz D vitamini dahi hakikaten e, vücutta her türlü enfeksiyonu, kanser dahil önlüyor, yavaşlatıyor, hastalıkların ilerlemesini önlüyor. D vitaminin damarları genişlettiği, D vitaminin nörodejeneratif dediğimiz hastalıklardan Alzheimer, Parkinson, E, M S, A L S, Myasthenia gravis gibi hastalıkların da, da e, yapıldığı zaman eksik olduğu gösterilmiştir. O halde hakikaten çok önemlidir. E, bin dokuz yüz altmış bir yılında ülkemizde bir ampul olarak ilk defa yapıldı. bin dokuz yüz altmış bir yılında ben e, tıp mektebine girdiğim sene. Ve burada üç yüz bin ünite var. Yani bir ampulde üç yüz bin ünite var. Ve bu adeleye yapılıyor. Toksik olsa bu yapılabilir mi? Onun için esas vücuda girdiği zaman D üç dediğimiz etkilidir. D iki dediğimiz işte vitaminlere katılan, ağızdan alınanlarda olan D ikinin faydası yoktur efendim. O halde D vitamini yüksekliğinden korkmayacağız. D vitamini damar sertliğini de önler. D vitamini şeker hastalığını önler. Çünkü D vitamininin hakikaten pankreasın beta hücrelerinde bulunan hücreleri güçlendirdiği gösterilmiştir. Ö-, özellikle şeker hastası olan D bir ve D iki şeker hastası olanlarda da D vitaminlerinin çok düşük olduğu gösterilmiştir. Bütün otoimmün hastalıklarda da D vitamininin çok düşük olduğu gösterilmiştir. O halde kış aylarında grip enfeksiyonlarından, influenzadan ve, e, nezleden kurtulmamız için, korumamız için çocukları bunları öneriyorum. Hiçbir sıvının bunlar vücutta eksik olduğu sürece hiçbir sıvının etkisi yoktur. Özellikle grip aşılarında hiçbirisinin etkisi yoktur. Bunu influenza A ve B ve C, e, e, virüslerine de hepsine de etki etmektedir efendim. Hoşça kalın, saygıyla kalın, sevgiyle kalın. D vitaminsiz kalmayın efendim.